Başarılı emzirme nasıl olmalıdır? Bebek doğar doğmaz en kısa sürede anne sütüyle beslenmelidir. Anne dik pozisyonda oturmalı, rahat olmalıdır. Bebeğin yüzü anneye dönük olmalıdır. E, memenin kahverengi bölümü yani areolanın e, alt kısmının çoğunu, üst kısmında bir kısmını bebek ağzına alarak emmelidir. E, bu zamanda bebeğinizi emzirirken alttan dört tane parmağınızla, üstten de baş parmağınızla memenizi destekleyerek bebeğinizi daha kolay besleyebilirsiniz. E, bebek emerken ortalama beş on dakikada doyuma ulaşabilir ama bu süreç eğer gerekirse yirmi otuz dakikaya kadar sürebilir. Yeni doğan bebeklerde emzirme sayısı günde on on iki kez iken bebeğinizin ayı büyüdükçe bu sayı daha azalmaktadır. Bebek emzirmede yapılan yanlışlara gelirsek, en başta yapılan en büyük yanlış bebeğim doymuyor kaygısıyla biberonla başvurmak, biberonla mama vermek ya da bebeğinize emziğini reçele, bala batırıp vermektir. Bunlar anne memesine isteksizlik yapmaktadır. Onun dışında ilk bir yaşta unutmayalım ki bebeklere bal vermek infantil botulizme sebep olup bebekte ölümcül seyredebilir.